Aliço 1905 kanalından herkese
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bakacağım şey bu mu?
Ali ne, ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar bu masanın elini en son çeken
Döverim bak.
Arkadaşlar merhaba.
Yürü git ya.
Bırak lan kardeşimi.
Ya bir kardeşimi.
Durun arkadaşlar kavga çıktı kesmem.
Abi
Evet arkadaşlar.
Umut hadi sen git ben gelmiyorum.
La gitsene. Gitsene lan. Arkadaşlar yaralandı.
Arkadaş
Arkadaşlar burada ve orayı kestik.
Kestik.
Ve 2 1 başla.
Umut.
Evet başladık.
Bekle hadi.
Kestik demek budur arkadaşlar.
Yine çık.
Ya ne ya?
Önümüzü kesiyor.
Sana ne?
Ben tuvaletimi yapmaya gidiyorum beyler.
Ali
Videoyu da keserim orada. Arkadaşlar şaka yaptım. Şu anda çok garip. Allah Allah.
Ali!
Evet. Şöyle yapayım.
Ali!
Ya yapmıyormuş ki bu tuvaleti.
Yaptım.
Ya böyle dans ettin orada gördüm. Oğlum tuvaletini yapma dans ediyor orada.
Ömer bana da yap.
Orası benim. Hadi gidiyoruz. Başlıyoruz.
Şuraya çıksana.
Başlamışız.
Hani küsmüştün lan?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Ali
Ayak koymak yasak.
Emin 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 emin.
aksilik koydu. Şimdi ben o da ben
Küfür etmek yasak. Küfür eden elenir.
Ali 1905
Hadi koyun.
İyi.
kanalına hoş geldiniz.
İyi. Ya.
Hadi koyun elinizi ya. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Ya Emir ayağını çek.
Üç herkes kapatıyor ya biraz çık.
Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Evet Miraç. Beni kapatıyor lan bu.
Miraç seni videodan atarım. Neyse konumuz o değil.
Gözükmüyor ki zaten.
Arkadaşlar 3 2 1 koyun elinizi.
Oğlum ben gözükmüyorum ben yorumda herhalde yokum.
Gel yanıma gel.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi Utku gel.
Şu bir şu sen biraz geri git. Geri git biraz.
Evet. Git.
Ben bunu şöyle
Geri daha.
Orada elini koyacağım bir de.
Daha.
Emre koy dedik elini kaç kere dedik.
Oğlum. Oğlum.
Ya Emre az önce oynuyordun ya anca şeyle oynuyor.
Ay oğlum ben uyuyacağım.
Ali sen de koymadın az önce.
Koydum çünkü.
Koymadın ay bir şey Geri, geri koyuyorum böyle.
Oğlum bir şey mi oluyor? Hadi koyduk Allah. Arkadaşlar ben uyuyacağım.
Hangisi benim kankam?
Bakın pislilik yapmayın. Beni evimden.
Ay ben gözükmüyorum şimdi.
Arkadaşlar Miraç burada merak etmeyin.
Dur ben şuraya geçeyim. Şuraya.
Arkadaşlar video durdu.
Elimi çekmeyeyim de e, şöyle.
Şu an zorluklar yaşıyoruz. Arkadaşlar ben uyuyacağım.
Ya Miraç gidin.
Ben nereye koyayım o zaman bunu ya?
Bak şu her oraya koy.
Şuraya. Ben koyamıyorum oraya da ya.
Oğlum video kötü oldu ya yine.
Bir şey olmaz.
Anca.
Kameraman olayım mı?
Yok kameram olmasın.
Arkadaşlar ben uyuyorum hadi.
Hadi ben hadi herkes uyusun. Yüze kadar saysın.
Az önce biraz çek.
50.
100.
50, 100, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Yüz. Çınar sessiz say ya.
Sessiz Sessiz say.
Yüz, yüz, yüz.
Çok da komik.
Gidebiliyor.
50.
50 50 sayıyor.
Bir, yüz.
Sana ne?
Bitti beni. Çektin elini. Çekti elini.
Evet çektin hadi yürü git.
Burada.
Yok.
Hayır çektin ki az önce.
Çekti çekti.
Az önce
Elendin.
Çekti.
böyle yaptın.
Elendin.
Çınar elendi.
Elendin elendin hayır.
Gösterdim. Gösterdim.
Hayır göster
Elendi.
Elendin.
göstermeseydin.
Kapak çekemiyorum ama.
Çınar. Portakal. Elendi.
Hayır şöyle yapabilirsin.
Bak.
Eh eh.
Elim şu an elim şu an değiyor.
Hadi ya.
Beşer beşer yüze kadar sayacağım.
Beş,
Beş, on beş.
50 100 50 100.
Ya Miraç.
Yüz.
Bitti benim.
Neyse ben gideceğim ya.
Ya şunu çıkasım geliyor kolum acıyor ya.
Değil.
Tamam saydım ben de.
Yok sen beş Oğlum ben çok daha saymıştım. Ömer'le biz çok daha saydık.
Ee çekti.
Yo çekmedim ki bak değiyor hala.
Evet parmağı değiyor.
Şuna elendin ya şey yapma ya eleştirme.
Ben çektim. Hop.
Bu aramızda eleştirmenin anlamını bilmeyen biri.
Hop. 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 Hop.
Kulağım uyuştu lan.
Bakın bir çeksem. Bakın.
Aa, oğlum çekesim geliyor ya elim acıyor.
Benim de
Arkadaşlar şimdi herkese eleyim mi?
Nasıl?
Ele lan.
Biraz sonra.
Aa, ben
Mal
Kolaysa
eğleneceğim ha şimdi.
mısın
ele.
Miraç elenecek kesin.
Kolaysa ele ale.
Elendi.
Hayır kolaysa beni ele.
Elendim ya.
Muhammed Miraç Ağan. Elendi. Squid Game'deki gibi yapmaya çalışıyor.
Ali kolaysa beni ele.
Eh.
Arkadaşlar b- beni kimse eleyemez ben onu bak.
Yok kamera açısına bak.
Miço yap.
Aa!
Birisi gözükmüyor.
Elimi kırdın.
Herhalde. Şu nokta.
Miraç yerinden kalkma yoksa bir daha videoya girme.
Çekti çekti.
Üç kişi gözüküyor oğlum.
Bak Ali Emir böyleydi, böyle yaptı, böyle yaptı.
Boş ver.
Oğlum üç kişi, üç kişi gözüküyor.
Yo öyle yapmadım.
Birisi
Zaten
Boş ver.
gözükmüyor.
şunu elendi.
Yapmadım.
Utku gözükmüyor ya.
Ya Utku ya Çınar önce elemeye
Ben eğlendim.
Ya şu şeyi çek ya.
çalışma birilerini.
Sandalye şu kenara çek.
Beni Emir böyleydi, böyle yaptı, böyle yaptı.
Oğlum.
Böyle yapmak yasaktı. Böyle yaptım ben.
Oğlum ben gözüküyorum.
Gözükmüyorsunuz herhalde bazı kişiler.
Kamerayı ayarla.
Sen kameracı ol.
Ben çek. Tamam.
Ha gözüküyorum oğlum ben ya.
Tamam. Nasıl? Şu, şu kam kamera açısına mı bakayım?
Ya hayır öyle yapma öyle.
Basayım kameraya.
Sakın.
Niye? Kameraya basınca ne oluyor?
İşte fotoğraf çekiyor. Şuraya koy.
Gözüküyorum ya.
Bak bir yerlere koy işte.
Nasıl gözüküyor?
Ha işte öyle.
Ha öyle.
Hayır.
Ama böyle tutamıyorum da şimdi.
Arkadaşlar hiç halim yok.
Tutayım mı?
Çünkü arkadaşlar bu video 3 defa çıktı.
Ben tutarım. Yani şunu nasıl değiştireceğim yerine?
3 defa da
Üç
Şöyle öbür taraf.
düştü.
defadan fazla arkadaşlar ya.
Beş keredir buna uğraşıyoruz.
Öbür tarafa nasıl döndüreceğim Ali?
Lütfen bir like bir abone olun ya.
Ali şu arka kameraya nasıl şey yapacağım?
Ben elendim.
Arka kameraya.
Boş ver. Ay, yapılmıyor, yapılmıyor.
Yapma.
Nasıl yapılmıyor?
Aa,
Sen nasıl yaptın? Az önce böyleydi o.
Hadi artık ödüllerimize geçelim.
Şöyleydi.
Hadi azıcık şeye geçelim.
Final diyorum işte yarışmalara.
Ondan sonra bir tek daha tur var.
Bu arada Miraç yarışmada elenince şey turdan elenmiş sayılmıyoruz bu şeyden el çekmeden.
Dur lan.
Ali kollarımı nerede?
Dur lan.
Arkadaşlar sonra bir tek daha tur var.
Şimdi ilk turumuz şey ellerinizi eleme. İki el kullanmak yasaktır. Herkes hadi 3 2 1 başla.
Ne yapacağız oğlum?
El eleyeceğiz. Böyle el, bak, rakibin eli. Aa, sen elendin.
Yani şunu değiştirek ya.
Aa.
Ben böyle duracağım abi.
Hayır. Olmaz.
Değiştirsen oğlum şunun kamera açısını ben ama ben böyle nasıl olduğunu göremiyorum ki.
Hayır. Yoksa Miraç videoyu kapatmamız gerekiyor.
Almasaydım ya.
Herkes böyle yapsın elini.
Tamam ben böyle iyiyim.
Yumruk yapsın. Ondan sonra böyle yapsın.
Ali ikisini koydun. İkisini koydum.
Hayır ben sadece göstermek.
Hadi.
Altı da var mı?
3 2 1 başladı. Herkes yumruk atacak. Rakibe.
Hayır yumruk atmayak oğlum ittirek şöyle.
Allah helal.
Evet ittireceğiz. Köşeye atacağız.
Oğlum yine de bak buraya çeksene.
İyi gözüküyorsunuz değil mi?
Parmaklarım yandı.
Bir dakika bak elini böyle de yapsa yine sayılıyor, sayılmıyor.
Elim hala değiyor ama.
İşte sayılıyor.
Evet. Dank.
Ömer kaldırdı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum eleme eleyeceğiz birini.
Oğlum elim böyleydi kolum kaldı.
Ee,
Aa kolum acıdı lan.
Sen
Aa kolum
Ali bir
gözükmüyorsun ha.
yandı.
saattir elemeye çalışıyorsun oğlum.
Ne yapıyorsun? Ha, iyiyim iyiyim.
Ali beni gözük göstermiyor.
Elenmiyor işte.
Boş ver.
Utku, Utku çıkarın Utku, Utku, Utku.
Arkadaşlar merhaba. Gözüküyor Miraç.
Önümü göremiyorum arkadaş.
Beni
Aa çektim diye.
Aç.
Aa çıktı.
Ver ben tutayım.
Utku elendi.
Hayır.
Utku İbrahim Öksüz. Elendi.
Hadi bay bay yapıyorduk size.
Evet son dört kişi kaldık.
Üç, üç.
Üç seni.
Hayır hiç o oynamıyor ya. O çıktı ya.
Elendi, elendi ya.
Aa! Son üç kişi benim ya.
Al seni çek.
İyi iyi değil mi? İyi.
Arkadaşlar.
Siz görüyorsunuz oradan.
Hadi. Şimdiki turumuz ne bat? Patron.
Bilmiyorum ki ben.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas mı?
Ali gözükmüyor, Ali gözükmüyor.
Evet.
Taş kağıt makas yapıyoruz.
3, 2, 1. Taş,
Lan
Dur lan.
kağıt, makas.
bana yiyecek adam.
Makas. Biliyorum biliyorum. Göstermedim. Dur lan ben yapmadım. Baştan baştan.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Ta.
Ali'yi kestim.
Ben Emir'i yendim.
Oğlum yine aynı oluyor. Devam.
Ali'yi kestim.
Oğlum dur turnuva
Yok gözükmüyor
O beni kırdı.
yapalım.
da kanka.
İkiniz, ikiniz
Dur lan gözük.
Hiç gözükmedi.
oynayacaksınız.
Bakayım ben.
Ben de turnuva.
Herkes bir.
Ali kim yenecek?
Evet.
İkimiz yapacağız.
Nasıl? Evet.
Üç.
Biliyorum sen bakma ben
Böyle sakla ondan sonra çıkar.
Aa dur hani şey yapıyorduk ya şöyle.
Hani.
Emir.
Gözüküyor mu?
Şimdi
Öyle oğlum taş
Ya
arkadaşlar.
kağıt makas falan yapıyor. Öyle Allah şey.
dur ben ayarlayayım.
Arkadaşlar şimdi anlatıyoruz. Böyle yapacağız. Böyle yaparsak iki kişi böyle yaparsa sen böyle yaparsan o elenmiyor.
Evet ben şakacıktan öyle.
Ha öyle açıyı bozuyorsun.
Dur lan olmuyor. Lan böyle durmuyor ki ha.
Ha bak böyle.
Hadi devam. 3, dur.
Bak herkes gözüküyor.
Ömer çıktı.
Sen
Ömer sen ben Taş,
Ya oğlum şöyle olsa daha iyiydi. Zaten normal hareketler yaptık ya.
taş, kağıt.
Taş, makas.
Hayır.
Elendim ya.
Evet elenmiyor.
Şimdi arkadaşlar dur elenmedin daha elenmedin.
Az sonra eleneceğim kesin.
Ben ikisinden birisini eleyeceğim. Kanalın sahibi kim?
Ben Ali.
Ali yanına alacak galiba seni.
Niye?
Ali!
Git oğlum.
Ali çekil! Ali! Eli yok elinin Ver.
Ama ayak dizle sayılıyor. Şuraya kadar sayılıyor.
Ali hadi bakayım.
Evet.
Oğlum şuraya kadar sayılıyor.
Tamam Ali yine de.
Aa, aa gitti.
Oğlum git işte.
Ya şimdi gitti.
Ben göstermek için.
Ali biz masaya dedik.
E Ali ben de elime
Ama Ali ben de elimi böyle çekmiştim göstermek için hadi çek.
Ha ama Ali değdirdi. Ali. Ali.
Ali ben seni zaten
Evet sen de.
Ben söylememiştim.
eliyorum oğlum. Arkadaşlar ben kazandığım için kanalın sahibini eliyorum.
Becerdim sonunda.
Al.
İki kişi mi kaldı şimdi?
Git.
Al git.
Neyse şuraya oturun görünmüyor.
Evet kazanan Emir Uzun Alioğlu.
Elendik arkadaşlar. Kabul ediyorum.
Bir kişi daha var.
Yeah.
Oğlum beni göster. Bir kişi daha var.
Arkadaşlar ver kanalın sahibi.
Aa kapak olsun. Bir kişi daha var. Ömer'i ele.
Merhaba.
Onun o, o- hayır diğer yarışmada eliyorum.
Hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum.
Debula.
Hadi koçum.
Su öpüyorum.
Hadi koçum. Hadi küçükçü.
Evet.
Hadi köpek. Kaşım kaş patlak.
Ömer Ömer
Patlak kaçtı.
Kaş patlak değil ki. Göz kapağı patlamış. Bak yaralı.
Göz kapağı nasıl patlasın oğlum bomba mı?
Patlamamış lan yara olmuş göz, göz kapağı.
Ulan. Oğlum emo emo yok. Emo gel lan.
Oradan saçma saçma.
Evet.
Dur kayayım biraz.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma like atmayı abone olmayı.
Ya yalan Ali de bak.
Şaka. Evet kazananı görüntülüyoruz.
Allah Allah.
Ve bak.
Oğlum beni
Ben de ikinciyim.
Ali ben atmayak.
de say ya. Neyse ikinci olduğum için çok mutluyum.
Hayır benim niye ikincim al. Küfür etme.
Aha Ömer çekmişti.
Ne?
Kazandım.
Ya baba ben gelmesem.
Şaka Emir kazandı. Emir kazandı.
Arkadaşlar ben kazandım. Ömer'in
Ya baba ben
Arkadaşlar ikinci olarak mutluyum azıcık ve görüşürüz.
Oğlum
gelmesem.